Dağ belinden Karaot köyüne gelindiğinde köyün girişinde yıllara meydan okuyan ve kim bilir nice aşkların yaşandığı geniş aile tipi taş evler tüm haşmetiyle bize merhaba diyor. Terk edilmiş bu muhteşem ev günün farklı ışık konumunda kameramıza güzel görüntüler sundu. Köyde ağaçlar ilkbaharı selamlamış ve beyaz çiçeklerine bürünmeye hazırlanmış ilkbaharın müjdesini veriyor. Köyün en önemli gelir kaynaklarından biri olan ormancılık, Karaot Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile Bucak Orman Müdürlüğü tarafından organize edilmektedir. Bir taraftan olgunlaşmış ağaçlar kesilirken, diğer taraftan yerine yeni fidanlar ya da tohumlar dikilmektedir. Böylece yeşil korunmaktadır. Köyün gelenek ve görenekleri çevre köylerden pek farklı değildir. Köyün en meşhur yemeği Arap aşı idi ama günümüzde bunu yapabilen pek kimse kalmadı. Köyde yüsük oyunu halen varlığını sürdürmektedir. Düğünlerde zaman zaman cız oyunu oynanır. Karaot, küçük ve orman köyü olmasına rağmen eğitime oldukça önem vermektedir. Ama okuyan kişiler, özellikle lise ve üniversiteyi bitirenler köyden ayrılıp büyük şehirlere yerleşmektedirler. Ancak yılın belli başlı günlerinde köye gelip gitmektedirler.
Burdur iline doksan kilometre, Bucak ilçesine kırk beş kilometre, Antalya iline ise elli beş kilometre uzaklıktadır. Köy merkezi dokuz yüz metre rakımda kurulmuştur. Genellikle dağlıktır. Belli başlı dağları Çam Dağı, Bıçkıcı, İncebel, Uluçalı, Kırkok, Asmalı ve Geyiktaşı dağlarıdır. Çevre köylere göre rakım yüksektir. Özellikle kuzeyden güneye uzanan vadiler vardır. Bunların en önemlileri Ayhüseyin Deresi, Gökçam Deresi ve Akdere'dir. Köye yağan yağmur suları bu derelerden Antalya bölgesine akıp gitmektedir. Alçaklarda çam ağaçları hakimdir. Yükseklerde ise köknar, sedir ve çok nadir ardıç bulunmaktadır. Köyün ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayalıdır. Köyün ekonomisi tarım, hayvancılık ve orman işleridir. Geçmiş yıllarda küçükbaş hayvancılık çok yoğun yapıldığı köyde son yıllarda küçükbaş hayvancılığın yerini Orköy projeleri doğrultusunda büyükbaş hayvancılık almaktadır. Rivayetlere göre Karaot köyünün adı Kara Dilfir adı ile bilinen bir ot vardır. Bu ot özellikle geçmiş yıllarda köyde çok miktarda olurmuş. Köyün adının buradan geldiğine inanılmaktadır. Karaot'un tarihi Melli ile beraber ele alınmalıdır. Karaot Melli'nin bir parçasıdır. Melli, on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda Osmanlı Devleti tarafından getirilip şu anki bulunduğu yere yerleştirildiği sanılmaktadır. Buradaki Melli ismi yerin ismi değil de bir aşiret topluluk ismidir. Köyde taşımalı eğitim uygulanmaktadır. Hiçbir altyapısı yoktur. Köye ulaşım on bir kilometre mesafede Antalya Dağbeli kasabasından asfalt yoldan sağlanmaktadır. Köyde elektrik, sabit telefon ve uzak mesafeden gelen içme suyu vardır. Bu nedenle bir türlü istenilen verim alınamamıştır. Neredeyse yılın yarısında içme suyu şebekesi çalışmaz. Köylü genellikle içme suyunu kuyulardan temin eder.
Ayrıca köy stabilize yollarla Demirli ve Kocaali'lere bağlıdır. Yine stabilize yollarla Gündoğdu kasabasına bağlıdır. Hatta arazi araçlarıyla doğal gaz güzergahından Antalya Karaveliler Köyü'ne inilebilmektedir.